Çocuklar merhaba. Dün verdiğim ödevde çoğunlukla yanlış yapılan bir soru var. O yüzden böyle video çekerek anlatmak istedim size. Ee, Keyifli Matematik kitabımızın iki yüz ikinci sayfasının son sorusu, üçüncü soru. Soruda şöyle söylüyor. Yukarıdaki şeklin diyor çevresi ile yandaki karenin çevresi birbirine eşit olduğuna göre karenin bir kenarı kaç santimetredir? Şimdi bu iki e, şeklin çevresi birbirine eşit. E, kare ile ilgili bana herhangi bir kenar uzunluğu verilmemiş. Sadece birinci şekille ilgili kenar uzunlukları verilmiş. Bu e, şekilde de e, bana şu kenar ve bu kenarın uzunlukları verilmemiş. Onları benim kendim e, bulup ona göre en son çevresini bulmam gerekiyor. Bir bakıyorum ne yapabilirim. Şimdi çocuklar geometrik şekillerde e, soruları çözerken çok dikkatli bakmak çok önemli. Ben şimdi şu kenarımı şöyle uzattığımda bakıyorum bir dikdörtgen oluştu. Şurası kaç santimetre çocuklar? iki santimetre değil mi? Burası iki santimetre ise dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için burası da ne oldu? iki santimetre. E, buranın toplu, toplam uzunluğu çocuklar dört santimetreydi. E, burası iki santimetre ise buraya da kaç santimetre kaldı? Tabii ki iki santimetre de buraya kaldı. Dikkat ettiyseniz burada bir kare oluştu. Burası iki santimetre ise burası da iki santimetre. Burası iki santimetre ise burası da iki santimetre. Şimdi çocuklar bakıyorum. Az önce burada bir dikdörtgen oluşmuştu değil mi? Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Uzun kenarımız altı santimetre ise karşı tarafta çocuklar altı santimetre olacak. Burası iki santimetre. altı santimetreye tamamlamam için şu kısmında kaç santimetre olması gerekiyor? Tabii ki dört santimetre olması gerekiyor. Şimdi çocuklar e, bilinmeyen kenarların uzunluğunu buldum. Bakın burası dört santimetre, burası iki santimetre. Artık e, bu şeklimin çevresini bulabilirim. E,